Merhaba çocuklar. Bu dersimizde sizlerle dördüncü ünitemizin konusu olan karışımları ayırma yöntemlerini öğreneceğiz. Hazırsanız dersimize geçiyoruz. Şimdi karışımları ayırma yöntemleri nelermiş? Başlık başlık onlara bir bakalım. İlk önce eleme, daha sonra süzme, yüzdürme, dinlendirme, mıknatısla ayırma, buharlaştırma ve damıtmaya bakarak inceleyeceğiz. Şimdi bu yöntemlere geçmeden önce bazı bilmemiz gereken şeyler var. Çocuklar, her madde suda çözünmez. Suda çözünen maddelere bir önceki dersimizde zaten örnek vermiştik. Burada da verelim. Tuz ve şekeri verebiliriz suda çözünen maddelere. Ama her madde suda çözünmüyor. Suda çözünen maddeler kaybolmuyorlardı, değil mi? Bunu da bir önceki dersimizde bahsetmiştik. Su her maddeyi çözemez. Su ne yapıyormuş? Her maddeyi çözemiyormuş. Çözebileceği maddeler oluyor, çözemeyeceği maddeler oluyor. Suda çözünmeyen maddelere örnek verecek olursak demir suda çözünmez. Suya, suyun üzerine demiri attığımızda suda çözünmediğini görürüz. Naftalin suda çözünmez. Kum da aynı şekilde suda çözünmez. Bir suyun içerisinde kumu döktüğümüzde, karıştırdığımızda sadece bulanıklaşma olur. Bir süre sonra kum yine dibe batar ve çözünmediğini görürüz. Şimdi bu görseli inceleyecek olursak, bir tarafta tuzlu su, bir tarafta kumlu su. Şimdi tuzlu suyu inceleyecek olursak, tuzu içine attığımızda, karıştırdığımızda ne olur? Tuzlu su, tuz suyun içinde çözünür. Ama kumu suyun içine attığımızda kum suyun içinde çözünmediğini gözlemlemiş oluruz. Yani her madde suda çözünmez. Bazı maddeler suda çözünürken bazı maddeler ise suda çözünmediğini görmüş oluruz. Şimdi burada küçük bir notumuz var. Çocuklar, erime farklı bir şey, çözünme ise farklı bir şey. Zaten bunu bir önceki dersimizde de ben sizlere bahsetmiştim. Erimenin farklı bir şey olduğunu, çözünmenin farklı bir şey olduğunu. Şimdi erime ile çözünme farklı kavramlardır dedik, değil mi? Şekerin suda çözünmesi ile mumun erimesi farklı olaylardır. Şimdi şeker suya attığımızda, karıştırdığımızda çözünür. Ama mum bir süre sonra yandığı için erimeye başlamış olur. Buradaki görsellerde de bunları görmüş oluyoruz. Çözünmenin şekerli suda, erimenin mumda olduğunu görüyoruz.
Bu görselimizde de erimeye örnekler verdik. Gördüğünüz gibi dondurmanın ve kardan adamın sıcaktan erimesi bir erimeye örnektir. Buradaki görselimizde de çözünmeye örneğimizi görüyoruz. Limonun ve buzun suda çözünmesiyle çözünmeye örnek olduğunu görmüş oluyoruz. Peki çözelti neydi? Çözeltiyi hatırlayacak olanlar var mı? Bir önceki dersimizde anlatmıştım. Çocuklar, çözelti katı, sıvı ya da gaz bir maddenin bir sıvı içerisinde dağılması sonucu oluşan saydam sıvı karışımlara biz çözelti diyorduk. Buna neler örnek vermiştik? Şekerli ve tuzlu suyu, maden suyunu, gaz içecekleri örnek vermiştik. Deniz suyunu örnek vermiştik. Şeker, tuz gibi maddelerin suda erimediğini ama çözündüğünü öğrenmiştik, değil mi? Burada da tekrar çözeltiye değinmiş olduk. Görselimizde de çözeltiye örnek olarak tuz ve şekeri verdik. Tuz ve şekeri suyun içine kattığımızda bu bir çözelti oluyor. Evet, şimdi gelelim artık karışımları ayırma yöntemlerine. İlk ayırma yöntemimiz eleme. Çocuklar, değişik irilikteki katı taneciklerden oluşan karışımları birbirinden ayırmak için kullanılan yönteme biz eleme yöntemi diyoruz. Mesela örnek verecek olursak çakıl ve kum. İkisini beraber karıştırdığımızda bunları birbirinden ayıramayız, değil mi? Kolay yani ayrılamaz. O zaman ne yapacağız? Bir elek yardımıyla bunları küçük olanı büyük olandan ayıracağız. Mesela kepek ve un da aynı şekilde. Kömür ve kömür tozu da aynı şekilde bu yöntemlerle, yani eleme yöntemiyle bunları birbirinden ayırabiliriz. Geldik ikinci yöntemimize, süzme. Katı taneciklerle karışmış sıvı maddeleri birbirinden ayırma yöntemine biz süzme diyoruz. Katı taneciklerle karışmış sıvı maddeleri ayırmak için hangi yöntemi kullanıyormuşuz? Süzme yöntemini kullanıyoruz. Mesela yıkanmış pirinci ayırabiliriz bu yöntemle. Haşlanmış makarnayı suyun içinden, makarnaları sudan ayırmak için süzme yöntemini hepimiz kullanıyoruz. İçinden yaprak tanecikleri olan çayı da aynı şekilde süzme yöntemiyle ayırıyoruz. Görselde de çayı yaprak tanesinden nasıl ayrıldığını görmekteyiz. Geldik yüzdürme yöntemimize. Çocuklar, birbiriyle karışmış olan tanecikler yüzdürme yöntemiyle ayrılır. Şimdi örnek verecek olursak samanla karışmış buğday, sapla karışmış mercimek, toprakla karışmış ıspanağı bu şekilde ayırabiliriz. Şimdi görsele bakacak olursak, görselimizde odun talaşıyla kum birbirine karışmış bir kapta bulunuyor. Şimdi bunları ayırmak için Bir kabımıza suyu dolduruyoruz ve talaş ve kum karışımını içine döküyoruz. İçine döktükten sonra gözlemlediğimizde kum dibe batıyor, talaş suyun yüzeyinde kalıyor. Ve talaşı bir süzgeç yardımıyla da alıp kenara koyabiliriz. Kum da dipte olacağı için suyu süzdürdüğümüzde kalan maddemiz de kum oluyor. Yani odun talaşıyla kumu bu şekilde ayırmış oluyoruz. Şimdi geldik dinlendirme yöntemimize. Bir sıvı ve içine dağılmış katı tanecikleri dibe çöktürülerek birbirinden ayrılabilir çocuklar. Ve bu yönteme biz dinlendirme yöntemi diyoruz. Şimdi bir bardağın içine bir miktar su koyalım ve üzerine de toprak koyup karıştıralım. Su ne olacak? Bulanıklaşacak. Çamur gibi bulanıklaşacak. Öyle bir karışım elde edeceğiz. Ve bu karışım bir süre bekledikten sonra gözlemlediğimizde bu kaba baktığımızda toprağın dibe çöktüğünü, suyun ise yüzeyde kaldığını görmüş olacağız. Yani su ve çamuru dinlendirdiğimizde alt kısımda toprağın kaldığını, yani çamurun kaldığını, üst kısımda da suyun kaldığını gözlemlemiş oluyoruz. Yani bu şekilde birbirinden ayırmış oluyoruz. Dinlendirme yöntemine örnek verecek olursak, çocuklar kentlerde kullanılan suların bir kısmı göllerden ve akarsulardan elde ediyoruz. Yani taş ve toprakla karışmış durumdaki bu suları biz önce dinlendirme havuzları dediğimiz kısımlara alıyoruz ve böylelikle taş ve toprağın dibe çökmesini sağlamış oluyoruz. Şimdiki yöntemimiz ise mıknatısla ayırma. Çocuklar, demir gibi mıknatısın çektiği maddelerle karışmış başka maddeleri ayırmak için mıknatıs kullanıyoruz. Mesela çöplerden demir türü maddeler mıknatısla ayrılıyor. Demir tozuyla karışmış toz şeker karışımını mıknatısla ayırabiliriz. Mesela görselimizde ne var? Demir ve kum var. Demirle kum birbirine karışmış, karışmış bir kapta duruyor. Ve mıknatısımızı aldığımızda biz o karışıma doğru tuttuğumuzda mıknatıs demir tozlarını çeker. Böylelikle kapta kum kalır, mıknatısımızın üzerinde de demir tozlarımız kalmış olur. Böylelikle birbirinden ayırmış oluyoruz. Ve geldik sondan bir önceki maddemize, yani ayırma yöntemimize, buharlaştırma. Çocuklar, bir sıvı madde ile karışmış başka bir maddeyi birbirinden ayırmak için ya da karışımı koyu bir kıvama getirmek için bizim kullandığımız yönteme biz buharlaştırma diyoruz. Mesela süt tozu ve sütteki suyun birbirinden ayrılması için buharlaştırmayı kullanıyoruz. Yine aynı örnek verecek olursak deniz tuzu da aynı şekilde buharlaştırmayla birbirinden ayırabiliriz.
Daha birçok örnek verebiliriz. Reçel, pestil, pekmez, marmelat yapılırken de buharlaştırma yöntemleri kullanıyor. Şimdi örneğimize bakacak olursak görselimizi inceliyoruz. Görselimizde ne var? Tuzlu su. Tuz ve su çözeltisi karışmış durumda. Biz bunu ayırmak için buharlaştırmadan faydalanabiliriz. Suyu ısıttığımızda, altından ateşi verdiğimizde su buharlaşarak uçar. Dipte kalan ise tuz olur. Böylelikle su ve tuzu ayırmış oluruz. Şimdi geldik artık son yöntemimize. Son yöntemimiz damıtma yöntemi. Çocuklar, birbiriyle karışmış sıvıların ayrılmasında biz damıtma yöntemini kullanıyoruz. Yani iki sıvımız var. Bu iki sıvıyı birbirinden ayırmak için damıtma yöntemini kullanıyoruz. Şimdi karışan maddelerin kaynama noktalarının farklı olmasından yararlanarak biz bunu ayırabiliyoruz. İki sıvının ayrılması için kaynama noktaları farklı olması gerekiyor ki biz sıvılarımızı ayırabilirim. Şimdi farklı kaynama noktalarına sahip iki sıvıdan kaynama noktası düşük olan sıvı önce buharlaşmaya başlar ve ayrı bir kapta toplanarak yoğunlaşır. Böylece iki sıvı birbirinden ayrılmış olur. Yani bir kapta farklı sıvı kalır, diğer kabımızda farklı sıvı kalmış olur. Damıtmaya örnek verecek olursak da çocuklar, rafinelerde petrol damıtılarak petrol gazı, benzin, gaz yağı, motorin, makine yağları ve asfalt bu şekilde elde edilmiş oluyor. Şimdi çocuklar dersimizin sonuna geldik. Tekrarlarımızı yapmayı unutmuyoruz. Testlerimizi çözüyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.